Gene unuttuk ha. Abi ben bir daha gideceğim oraya. Gözünü seveyim ya.
Abi kusura bakma be. Bilme, bilerek yapmadım böyle bir...
Neyse, senin canın sağ olsun.
Sağ ol abicim, kusura bak.
Sen türkü biliyor musun?
Bakayım senin gözlere.
Bak gözlerime.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca, hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.
Elden yıllar boyunca.
Abi bizden bu kadar olsun.
Bu kadar mı sadece?
Abi şimdi film yıldızı olduk artık sahne.
Bir bukle daha alalım. Bir bukle daha.
Abi bir fincan kahve olsam kırk yıl hatırın vardır.
Olmaz, yetmez. Kahve olsam yıl hatırım vardır.
Bu gönlümü sana verdim, beni sevsen ne vardı?
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Senden de abi.
Affettim seni amcacığım.
Teşekkür ederim abi.
Öpeyim. <laughs>
Hakkını helal et. Sağ olasın. Hakkı, Allah razı olsun.
Sağ olasın. Sağ olun, sağ olun arkadaşlar, sağ olun. yüz elli altı, yüz elli yedi. Eylül bize kahve yaptı. Babası bizi ağırladı. Teşekkürler Eylül. üç yüz seksen bir, üç yüz seksen iki, üç yüz seksen üç, üç yüz seksen dört, üç yüz seksen beş, üç yüz seksen altı.